Apple cihazınızda siber saldırıya uğrarsanız bu adımları uygulamanız gerekiyor. Siber saldırılar normal şartlarda günümüzde çok sık yaşanan olaylar değil, fakat cihazınızda önemli verileriniz varsa ve bu verilerinizin başka kişiler tarafından ele geçirileceğini düşünüyorsanız bu durumu riske atmamak adına cihazınızın siber saldırılara göre koruma modunu açabilirsiniz. Siber saldırılar cihazınızı tamamen ele geçirerek ya da cihazlarınızı bilgisayar, telefon, tablet ve benzeri cihazlarınızı ele geçirerek verilerinizi çalmayı hedefler. Apple cihazlar güvenli olsa da bu ayarın yapılmasını da böyle bir durumu sezdiğiniz zaman yapmanızı öneririz. Bunun dışında yapmanıza gerek yok çünkü cihazınızın belli başlı ayarlarını kısıtlıyor. İşlem için ayarlardan gizlilik ve güvenlik menüsüne giriyoruz. En altta bulunan kilit moduna tıklıyoruz ve kilit modunu aç diyoruz. Kilit modunu açtıktan sonra cihazınız siber saldırılara korumalı bir hale geliyor ve cihazınızda uygulamalar, web sitesi ve cihazın kendi özelliklerini ele geçirmeye çalışan kişilere kısıtlıyor. Bu tarz cihaz kullanım bilgileri için videomuzu beğenip profilimizi takip etmeyi unutmayın.